Bilecik'te oynanan bölgesel amatör lig müsabakasının 90+6. dakikasında penaltı golü sonrası tribünlere el hareketi yapan futbolcular bir anda ortalığın karışmasına sebep oldu. BAL 4. Grup 16. hafta müsabakasında grup ikincisi Tire 2021 ile ligde düşme hattının hemen üzerinde bulunan 1969 Bilecik Spor Kulübü karşı karşıya geldi. Maç öncesi 1969 Bilecik Spor Kulübü'nden devre arası Tire 2021'e transfer olan Emir Ersoy, tribünlere gelerek eski takımın taraftarlarıyla sohbet etti. Maça iyi başlayan 1969 Bilecik Spor Kulübü ilk yarıda rakibine karşı daha üstün bir mücadele sergiledi. İlk yarıda gelişen bir 1969 Bilecik Spor Kulübü atağında ceza sahasında Tire 2021 topa eliyle müdahale ederken maçın orta hakemi Ceyhun Elmas devam ettirmesi üzerine hem teknik heyet hem de futbolcular itiraz etti. Maçın ilk yarısı 0-0 ile sonuçlanırken ikinci yarıya Tire 2021 daha tak bir oyunla başladı. İkinci yarıda takımlar buldukları sayısız ataktan sonuçsuz kaldı. 1969 Bilecik Spor Kulübü kalecinin sakatlıkları nedeniyle maçın sonuna 10 dakika eklendi. Maçın 90+6. dakikasında gelişen Tire 2021 ceza sahası içindeki ikili mücadele sonrası maçın orta hakemi Ceyhun Elmas penaltı noktası gösterdi. Topun başına geçen Fatih Özçelik topu filelere gönderirken tribünlere dönerek sus işareti yaptı. Buna değişik hareketlerle takım arkadaşları da eşlik edince saha bir anda karıştı. Gol sonrası maçta başka gol atılmazken Tire 2021 futbolcusu Fatih Özçelik bu sefer karşı tribünde bulunan taraftarlarla arasında gerginlik yaşandı. Bu olayları görüntüleyen basın mensuplarına teknik heyette bulunan bir şahıs tepki gösterince ortamın daha da gerilmesine sebep oldu. Maç sonunda maçın hakem triosu uzun süre soyunma odasına gitmezken soyunma odası önünde 1969 Bilecik Spor Kulübü teknik heyeti büyük tepkiyle bekledi.
Allah belanı versin Allah. Gerçekten. O değil, o değil.
Abi! Abi! Yapmayın ya!
Bana bak!
Abi!
Hadi can bak.
Ya yapmayın ya!
Tamam tamam abi. Tamam hadi.
Geç bakayım. Geç. Ahmet Tuna. Biz işimizi yaptık, hadi gidelim. Ahmet. Ne yapıyorsun? Ahmet. Lan Ahmet.
Abi çekmene gerek yok.
Geç, bu zaten kovalıyor bak.
Burada hiçbir şey olmaz, korkmayın. İnanın bak. Buyurun. Buyurun. Hep birlikte buyurun. Buyurun. Aradın. Hocam. Tebrikler. Buyurun hocam. Hocam rahat. Burada Bilecik kimseye bir şey olmaz.